Arkadaşlar selam. Oyuna yeni güncelleme geldi. Ama tabii ki de yani yeni karakterler daha gelmedi. Sadece yeni bir etkinlik geldi. Adı ise nakaft. Şimdi Nakaft'ı kı- kısaca açıklıyorum. Şimdi ölen kişiler maçın sonunda tekrar gelemiyor. Ne oldu lan? Neyse. Okuyalım. Nakaft maçında üç turdan ikisini alan kazanıyor. Dikkatli ol. Yok edilen savaşçılar turun sonuna kadar oyun dışı kalır. Süre dolduğunda oyunda en çok savaşçısı olan takım turu kazanır. Savaşçı sayısı eşit olursa rakibe en çok hasar veren takım kazanır. İki turu ilk kazanan takım maçın galibi olur. Yani bayağı iyi. Şimdi ilk önce B ile girelim. B ile bu ara çok oynuyorum. Bayağı bir B yaptım. Bak şimdi Poco var orada. Şimdi mesela ben birine vurarsam o knockout oluyor ve oyuna bir daha giremiyor. Yani giremiyor derken bu tura giremiyor. Ve diğer üç turun içinde girebiliyor tabii. Şöyle sıkalım. Güzel. Aa dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Nerede lan bunlar? Heh, buldum, birini buldum. Ama ben base'imde kalayım. Güzel. Üçünü de knockout ettik. Gördünüz mü? Şimdi ikinci tur. Birinci turu biz aldık. Şuraya bir sıkalım. Şuraya sıkalım. Otları kontrol ediyorum. Aha aha aha. Edgar Edgar Edgar'a ölürüz biz. Poco. Şöyle bir şöyle şöyle bir galiba yok değil. Lan ne yapıyor? Ya ne oluyor? Poco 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 ne yapıyorsun Poco? Poco Poco hayır. Hayır hayır hayır. Ne yapıyorsun ya? Tehlikeye atma kendini. Dur. Edgar ne ara geldi lan? Aha ben kaldım. Sadece ben kaldım. Tehlikeli tehlikeli çok tehlikeli. Şu Edgar'ı alır mıyım? Alırım. Alırım be. Alırım be. Alamazmışım. Şu an bir bir gidiyoruz. Heyecanlı bir maç. Taraftarlarımız arkada bizi tutuyor. Ha Rosa'ya bir, iki, üç. Yalnız yine tek ben kaldım. Ana yine ben tek kaldım. Rosa'yla mı kaldık? Yo. Bir de Nani varmış. Bak kötü oldu işte. Bak kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu şu an. Şimdi sen bir geber. Tamam çok güzel çok güzel. Çok güzel. Ben Nani'ye hafiften hasar vermeye başlayayım çünkü oyun oyuncularımız eşit şu anda.
Tehlikeli bir bölgedeyim yalnız. Bayağı tehlikedeyim. Ve işte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Kardeşim maçı ben kurtardım, niye? Bu <laughs> yıldız oyuncu oluyor. Hem ben tekrar oynarım. Çok güzel. Yalnız süper bir oyun ya. Supercell Reis yine güzel işler çıkartıyor. Bu arada bugün Bombek videosu gelebilir. Yani Bombek derken Supercell'in bir oyunu vardı ya Bombek diye. Onu yükledim. Aha. Gülmemin sebebinin nedenini bilmiyorum. Gülmemin sebebinin nedeninin nedenini bilmiyorum. Yine ben tek kaldım. Bir saniye bir saniye. Dur ama ben şu anda çok sıkıştım. Bayağı sıkıştım ben şu anda. Dur, bu maçı aldılar. Abi bayağı sıkıştık ya. Birazcık da takım kötü sanki ama. Poco, Dynamike falan var. Tamam, çok güzel. Şöyle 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 bir sıksak. Tamam, ölmedim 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 ölmedim. Şöyle bir vursak. Tamam. Bu bir. Ve bu iki olamadı. Keşke olsaydı. Hayır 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 yaparız yaparız yaparız. Yaparız, tamam yaptık. Güzel. Güzel işler başarıyoruz beraber. Şöyle bir. Değdi mi tam olarak anlamadım. Şöyle bir. Tamam. Şöyle iki. Ya geldi, bu tarafa geldi ya. Görmedim bile ya. Hem kaybettik. Ama yani bence güzel oyun. Şimdi kulübü de göstereyim size. Minik Panda U. Kulübe gelin. Başka kulüp yok zaten. İlk çıkan kulüp bizim. Sohbet kısmına da zaten büyük uzun bir random attım. Neyse gelin falan filan işte. Birazcık daha oynayalım. Bu arada giriş ekranı da bayağı iyi olmuş. Yani güzel olmuş da sanki diğeri daha güzeldi ya. Aga be. Koloner rafı unutuldu, unutulur mu ya acaba? Aa, gelmedi. Değmedi adama. Çok güzel. Aldım. Şunu şöyle bir pataklayalım. Bum.
Ya ne oldu? Hayır hayır. Olmaz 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 olmaz. Gelemezsin. Ne oldu? Ne oldu? İki, iki kişiyi ben aldım şimdi. Güzel. Şöyle ve tamam, güzel. Rico aldı. Bayağı iyiyiz. Tamam, bu maçı da alırsak oyun bizim. Hadi. Şuraya biri gelecek gibi. Yok, gelmedi, tamam. Sıkıntı yok. Sık. Benim ulti kasarsam şu anda çok güzel olacak. Şu an çok iyi ulti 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 lazım. Ulti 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 ulti. Ulti olsa orada almıştım aslında ikisini de ya. Bakın şu an ben oyun dışı kaldım. Yani gördüğünüz gibi. Ama kazandık ve yıldız oyuncuyum. Nasıl kendimi geliştirmiş miyim bu konusunda? Bence birazcık daha iyi oynuyorum artık. sekiz bite çok az kaldı. yüz kupa sonra sekiz bit geliyor. <sighs> Taraftarlarımıza selam gönderiyorum. Merhaba. Arkada taraftarlar var. <sighs> Abi sen nasıl bir kralsın ya. Vallahi hepimizi alacak da az kalsın ya. Bak yine geldi, yine geldi, yine geldi. Ne oluyor lan, ne oluyor lan? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, hop ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Neyse, bu maçı alan kazanıyor. Yani basit. Ben yine aynı taktik, çimenleri kontrol ediyoruz. Tamam geldim. Güzel, öldü, geberdi, gitti. Şu Edgar'a çok sinir oldum. Gelme artık ya. Gelme, gözünü seveyim, gelme ya. Gel lan. Bir saniye, ne oluyor? Ha tamam, üç. Çok güzel. Aa ben niye üzgüne birisi gönderdim? Yanlışlıkla oldu aslında. Ay çok konuştum. Neyse bayağı iyiydi yalnız. Ben çok sevdim bu yeni şeyi. Ya beş bin sekiz yüz doksan dokuz kupa, niye ben beş yüz beş bin sekiz yüz doksan? Yalnız kazanınca sekiz kupa veriyor değil mi? Aynen sekiz kupa veriyor.
Şimdi bakarız. Bu maçı kazanacağımızı düşünmüyorum. Acaba kazanır mıyız? Kazanır. Şuradan biri geldi. Vay kostümlü mostümlü çekil. Şöyle. Yok yok yok, bittik bittik gittik. Gittik öldük. Parçaladılar bizi resmen. Evet. Şöyle. Tam oradan biri geldi. Gelmedi. Geldi. Ya ulti atamadım. Zarar bile veremeden öldüm ya. Burada ter, Tara almak galiba güzel. Ter, Tara bence burada iş yapıyor. Yapıyor yapıyor. Bayağı yapıyor. Çok güzel. Tera'yı aldı. Adam tek başına coşuyor be. Coşan Frank be. İşte bizim takımdan olunca böyle ölüyorsun. <laughs> Yalnız böyle ölüyorsun dedim. Adam öldü. Birkaç maç daha yapalım. Adam proydu ama yani Frank olunca da maalesef birazcık kötü oluyor. Kulübe gelmeyi de unutmayın. Hatta şimdi açın, girin, sonra tekrar videoya gelin ve like atın. Like atın. Heceliyorum bakın. Like atın. Şöyle. Ben bu B'yi çok seviyorum ya. Ben artık B'yi kasacağım. Çok iyi bir karakter değil mi? İşte bu. Geldim o tarafa, geldim geldim. Ve ana hasar işlemedi. Ya işlemiyor. Duvara mı çarpıyordu? Attığım hiçbir şey işlemedi. Herhalde şöyle çarpıyordu. Yok çarpar. İste, istedim. Ama istedi, istemediğim zaman çarptırabiliyorum. Ne oldu lan az önce? Vay, Brock versus Lou. Hangisi? Bence evet. Kazandı. Neyse bu videoyu yani burada sonlandıralım. Ama dur dur, kutu geldi. Kutu geldi. Karakter çıkar mı? Gelmemiş. Aa gelmiş. Şimdi kutuyu açıyoruz.
Dokunduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz ve altmış. Güzel, kutumuza bastık. üç yazdım. bir altmış. bir altmış. Hiçbir şey gelmedi. Gelir diye bekledim ama gelmedi. Neyse, kulübe gelmeyi unutmayın. Bünyamin sen de yürü git. O zaman beni arkadaşlıktan atma. Neyse. Minik Panda U kulübüne gelmeyi unutmayın. Videoyu kapatamıyorum. Görüşürüz. Bay bay.